Oyunumuzun adı Boşanma Teklifi. Çok güzel, keyifli bir komedi oyun olduğunu düşünüyorum. Heyecanla geldim. Sevgili Barbaros Uzunöner yazmış ve de yönetmiş. Aynı zamanda sahnede hayat veriyor. Sevgili Fulden Akyürek'le birlikte. Evet arkadaşlar, evlilik teklifini anladım da boşanma teklifi, benimle boşanır mısın ne? Ben anlayamadım.
Fulden'le başlayalım.
Herkes evlilik teklif ediyor. Biz de dedik ki boşanma teklif edelim yani.
Evet. Hadi canım. <laughs>
Klişelerden uzak olsun istedik. Oyunumuz da zaten klişelerden çok uzak gerçekten.
Ha.
Sadece bir kadın erkek ilişkisini anlatmıyor.
Aha.
Aynı zamanda seyrettiğiniz zaman göreceğiniz müthiş çatışmalar var içinde.
Üf, çok güzel.
Evet. Aslında şöyle bir şey var.
İlavemiz.
Yani şimdi bizim dünyada da Türkiye'de de ilişkilerle ilgili komediler kişilerin duygusal yaklaşımlarına ve tavırlarına göre oluyor.
Evet.
Burada bambaşka bir durum var. Farklı pencerelerden dünyaya bakmanın yanı sıra farklı partilerden dünyaya bakan iki kişinin kendi içindeki duygularını işte birbirine çatışmayla ortaya çıkarması ve bu sadece hani parti olarak da düşünmeyelim, dünyaya bakış açısı olarak çağdaşlık ve biraz da insanların işte bağnazlık diye tabir edebileceği, tabii biz onu bir karikatür anlayışı içinde mizah olarak veriyoruz ama böyle bir çatışma var.
Ha. Hı hı.
Hani ben Fulden'le beraber oynarken yani sahnede acayip keyif alıyorum. Çünkü seyircinin beklemediği bir tarz bu.
Ben de.
Yani mizah, komedi, ilişkilerle ilgili her şey yapılıyor ama bu tarz insanların halkın arasında konuştuğu, zaman zaman gizlice konuşup tartıştığı şeyleri sahnede çekinmeden ve de biraz da böyle mizahın diliyle, dozuyla.
Evet. <laughs>
Çünkü mizah öyle bir şey ki en kötü şeyi söylesen bile kimse alınmaz, gülerek güldürerek söylediğin için. Biz de ülke gerçeklerini, geçmişten günümüze gelen ülke gerçeklerini mizah yoluyla bu sahnelerde söylüyoruz.
Hı hı. Vay be.
Ve insanlar geliyorlar kulise mesela, çiftler, arkadaşlar.
Çok güzel.
Yani dedi ya Barbaros, gizli kapaklı söylenen şeyleri biz alenen sahnede söylüyoruz.
Hı hı. Hı.
Çünkü söylemenin hiçbir sakıncası olduğunu da düşünmüyoruz.
İnsanlar kendilerinden bir şey de buluyor o zaman, değil mi gelen?
Tabii tabii gelip diyorlar ki aa işte Barbaros ben sendin, o ben yani ikimizi cümleyi kuramadım, söylesene.
Hı hı. <laughs> İşte öyle bir şey.
<laughs> Öyle bir şey.
Biraz sonra sahne alınacak ya.
Oyun böyle değil ha, oyun böyle değil.
Oyun böyle değil. Arkadaşlar az sonra sahne alacaklar. Şu anda yaptıkları hiç kolay değil. Oyuna konsantre olmuşlar ama bir yandan da bana, daha doğrusu size vakit ayırıp oyunu anlatmaya çalışıyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Canlarım benim, öperim ben sizi. Bundan sonraki tarihimiz ne onu öğreneyim ben.
Estağfurullah.
Yarın Bursa'dayız.
Ya ben gerçekten yarın Bursa'dayız, turne.
Turne. Yarın Bursa'dasınız.
Ya tarihler gerçekten çok bizde. Mesela ayda 20 gün, tabii tabii ayda 20 gün falan olduğu için çok tarihler aklımızda yok ama İstanbul'da da işte Anadolu yakasında var, Avrupa yakasında var.
Sayfanızdan baksınlar. Aha. Evet.
Çok.
Her yerde var aşağı
Hı hı.
Bana
yukarı.
Sizin sosyal medya sayfalarınızdan mı yoksa oyuna dair bir sayfa var mı?
sorarsanız
İnternet sitelerinde bu biletini al, Biletix.
Ha evet.
Oralardan oyun tarihlerini görüp kendi şehirlerine göre bilet alabilirler.
biz de paylaşıyoruz gün gün.
Boşanma teklifi, bilet bul diyeceksiniz. Bu kadar basit.
Tabii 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 tabii.
Değil mi? Sevgili Barbaros.
Bana soruyorlar mesela hangi oyunu hangi günlerde. Ben diyorum ki valla nereye götürürlerse gidiyorum. Ben de artık aklımda tutamıyorum.
<laughs> Vallahi bilmiyorum. <laughs> İyi, bu keyifli oyun için kutluyorum ben sizi.
Evet.
Ay, ben de böyle hızlı hızlı bak benim de sürçmeye başladı.
Çok teşekkür ederim.
Artık terk edeyim ben burayı.
Ya estağfurullah.
Arkadaşlar Yunus Emre Kültür Merkezi'ndeyiz biz bugün. Çok güzel büyük bir salon. Dekorlarımız kurulmakta. Biz hemen bir ara verip söyleşimizi yaptık. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Yolunuz açık Olsun, alkışlarınız bol olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, ben de buraya kadar gelip bizle sohbet ettiğiniz için, yani bu akşam seyircilerle beraber siz de seyredeceksiniz.
Evet.
Tabii ki, mutlulukla.
Bu keyfi beraber yaşadıktan sonra da yorumlarınızda da zaten bu konuşmalarımızın neticesi nasıl bir oyun olduğu görülecek.
Hı hı.
Herkesi bekliyoruz.
Evet, bekliyorlar.
Bekliyorum.
Tek celse komedi.
Tek gelse komedi. <laughs> Bu kadar.
Evet.
Harika.
Bay bay.
Pek bir güzel oldu bence.
Bence de güzel. Merhaba.
La havle ve la kuvvete.
Ya niye öyle şaşkın şaşkın bakıyorsun? Gel dans edelim.
Allah razı olsun.
Ne? Aa, niye öyle bağış yapmışım gibi davranıyorsun?
Bu da bir nevi bağış en nihayetinde.
Aa, Altuğ ne haber abi, iyi misin?
Adım Kerem.
Ha, Tinder'da başka isim kullanıyorsun.
Tinder yok bende, TikTok var.
Ya sen değil miydin seni görünce duvardan duvara vuracağım diyen, ne oldu?
Ben sana değil kimseye öyle bir şey diyemem. Bunlar ayıp bence. Ben fuck buddy'ye karşıyım. Benim için en doğrusu hak buddy.
Lan?
Bak sen bu Altuğ'la ilişkine bir çeki düzen ver bence. Türk toplumu bu tarz ilişkileri kaldırmaz. Ya biz bağlanırız, biz aşkla inanırız. Bak geçen gün bizim bir arkadaş için fuck buddy'sini istemeye gittik.
Ya bir dakika, sen Altuğ değil misin?
Allah'ım, bu nasıl bir ahlaki çöküntü? İnsan insanı öper mi? Edep, haya, namus nerede bunlar?
Arkadaşım bir dur, bir sor, biri seni öpüyor, bir silkelen değil mi? Geldi o da bana yapıştı. Tabii utandım ki. Ama sonra aman böyle şeyler filmlerde, dizilerde olur. Bir daha nerede göreceğim deyip kendimi rahatlattım. Öyle olmuyormuş ama. Ah ah! Siz nesi oluyorsunuz?
Arkadaşımın dedesi. Siz nesi oluyorsunuz?
Benim dedemin arkadaşı. Bu arada sizin arkadaşınızın dedesiyle benim dedemin arkadaşı arkadaşlar.
Doğru, öyle oluyor.
Ah! Anlamadım, kimsiniz?
Altuğ olmayan.
Ah siktir!
Sittiğin sene böyle bir insan gelmez diyor.
Ay burada da mı beni buldun?
Sırf seni görmek için Fehmi dedeyi öldürdüm.
Çok komik. Ya.
Araştırmacılar araştırmışlar. İnsanların içecek tercihleri onların karakterlerini ortaya koyuyormuş.
Ay sen neyi araştırıyorsun ya? Beyinsiz yaşamanın yollarını falan mı?
Tamam, çay içelim.
Aman ne olur.